Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün FC Mobile kasmaya hiç hızımızı kesmeden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız, belki hatırlamıyorsunuzdur çünkü uzun zamandır videoyu çekmedim bu FC Mobile hesabımda. En son kadromuz böyleydi, az önce gördünüz. Bugün yeni paketler açacağız, yeni şeyler öğreneceğiz. Yani öğreneceğiz demeyeyim de yeni şeyler toplayacağız, alacağız, kullanacağız, toplayacağız, alacağız, kullanacağız. O şekilde kadromuzu yükseltmeye, 103 genler 104 gene çıkarmaya devam edeceğiz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ben sanırım, yani çok hatırlamıyorum. Belki video içiydi, belki video dışındaydı ama sanırım video dışındaydı. Ben şu sol stoperdeki, bir dakika şimdi bakacağız. Milenkovic'i video dışında 111 genlik olarak çıkardım. Yani bundan da haberiniz olsun diyeceksinizdir belki nasıl o oyuncuyu ne zaman aldın açtın diye. Onu da cevabını vermiş olalım. Şimdi öncelikle sol üstten aktivitelerimize giriyoruz. Burada görevler var. Bunları tek tek yaparız belki. Belki yaparız, belki yapmayız. Bu arada Toti gelince çok güzel şeyler olacak, haberiniz olsun. Yani güzel paketler falan gelebilir Toti'de. Toti'de bayağı çünkü güzel etkinlikler yapıyorlar. Yılda bir olan Toti her yıl geldiği için sürekli etkinlik yapıyorlar. Şimdi buradan yıldız biletine girelim bir. Bu arada 5900 tane taşımız var. Ondan da haberiniz olsun. Şimdi bakacağız. Bir dakika lan. Bir dakika. Ben bir şey mi kaçırdım? Ha tamam. Az önce videoyu durdurmaya çalışırken bir şey kaçırdım. <laughs> Ondan dolayı hayır kaçırdım sanırım dedim. Sonra bir baktım. Ne kaçırması ya? Şimdi başlayalım. Çok mantıklı cümleler kuruyorum ha. Şimdi liglerden görevlerimizin tamamını alalım. Öncelikle şöyle 680 tane fiş. Ödüllerimizden o birkaç ödül birikmiş. Yani ama çok değil. Yani 200 taş veriyor. Bizim için önemli olan o. 6000 civarı taşımız oldu şimdi. Bakalım tekrardan. Evet, 6127 taş. Şimdi uzatmalara girelim. Bekliyoruz, bekliyoruz. Uzatmalar neden bilmiyorum. Aslında biliyorum. Videoda olunca genelde etkinlikler falan kasıyor. Bu şey uzatmalar çok fazla oyun kastığı için hem normalde de kasıyor hem de videoda olduğum için ondan dolayı da kasıyor. Bayağı bir sıkıntı oluyor ondan. Şimdi bakalım 110.000 tamam. Şunu biz bir açalım. Çok bir ödül yok ya zaten bunda. Bakalım ne gelecek. En pahalı Bastoni. Pahalı demişim. En yüksek kendi. Ama zaten en yüksek kendi en pahalı oluyor. Neyse. Şimdi 6120 taşım 100 6127 taşımız var. Şu gelen kutusunda bir şeyler var mı sanırım? Ha, uzatmaları az önce aldığımız uzatmaları topladık.
Bugün pek yapabileceğimiz bir şey yok. Bu arada arkadaşlar bir tane sınıf arkadaşım bana maç teklif etti. Onu da video çekerek güzel bir şekilde fark atmak istiyorum. Sizin de destekleriniz olursa abone olup like atarsanız eğer ki bu destekle beraber arkadaşımla vs atarak onu video çekerek sizinle yayınlayarak arkadaşımı güzel bir şekilde yenmiş olurum. Bu arada tekrar bir hatırlatma daha yapayım. Zaten her videoda yaptığım hatırlatma arkadaşlar. Benim yeni bir Discord şeyi açtım. Discord kanalı açtım. Kanalın açıklamasındaki linkten oraya bağlanabilirsiniz. Yani oraya katılırsanız beni mutlu edersiniz. Zaten her gün istediğim şey, beni mutlu edersiniz, beni mutlu edersiniz. Şimdi bugün çok yapabileceğimiz bir şey yok aslında. Sadece paket açıp videoyu bitirebilirim. Ama video geçsin diye eski hesabıma geçebilirim. O da bir ihtimal. Şimdi şu 3000 taşlık günlük deste C'yi açalım. Yeni oyuncular geldi bu arada buna sanırım. Şimdi şunu bir açalım hızlı bir şekilde. Uzun zamandır video gelmiyor çünkü derslerime odaklanmaya çalışıyorum. Güya neyse. Açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Sağ oldu. Bismillah. Bastım. Geliyor arkadaşlar. Geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Bu hangi ülkede? Stoper. Forest. Aynı oyuncu mu? Dalga mı geçiyorsun be? Neyse bu oyuncu takaslara bakacağız şimdi. Şimdi diyeceksiniz ki takaslara daha önce girmedik. Takaslar nedir? Şimdi bakacağız takaslara. Evet baksanıza daha yeni girmişim. Oyun bile gösteriyor. Buradan takaslara tıklıyoruz. Daha sonra burada ha tamam. Burada 111'lik Milenkovic'imizi takasa vereceğiz. Başka takasa verebileceğimiz kişiler var mı? Bu arkadaş var. Bu. 5500. Bunlarla beraber bir tane oyuncu uzatmalar yerindeki oyunculardan 110 genlik bir oyuncu çıkabilir. Yani daha fazlası bile çıkabilir hatta. O yüzden bunları direkt veriyorum. Zaten şimdi hesaplarsak Milenkovic zaten 108, o paket 100, 110, en az 110 içeriği var. 110'luk içeriği var. Şunu da satalım bak unuttum ha. 6500 uzatma fişimiz oldu. Bir daha aynı oyuncular gelirse onları da basarız ve sonunda uzatmalar paketimizi açarız. Şimdi daha önce gelmediğimiz yere şuradan 70'lik oyuncu verince 80-98'lik oyuncu veriyor. Bu neden siz şaşırabilirsiniz ama ben şaşırmayacağım. Çünkü bunlar benim işime yarıyor. Bak. Bak bak bak. 2000, 2 milyon diyor. Yok yok milyon verilmez. 2000'lik şey geldi mesela. Az önce 1000 bile etmeyen şey 2000'lik şeye dönüştü. Öyle düşünün. Şimdi yapabileceğimiz bir şey var. Futbol merkezine bir kez gidelim. Siz görmediğiniz için.
Hatta bu direkt bu hesap görmesi sanırım. Evet, burada bedava Declan Rice'ımızı versinler. Güzel oyuncu yani, iyidir. Fena değil. Hesabımıza göre çok iyi hatta. Önemli maçlar falan filan falan. Al Nassr, PSG, Barcelona ve Como. <laughs> Aa, bu UDI şey değil mi ya? Totti'nin yani emekli efsane oyuncuların, ikonların oynadığı takım değil miydi? Evet, Toto'yu açalım arkadaşlar. Toto Team of the Verming neydi adı? Evet, burada görüyorsunuz Declan Rice, Vitinha, Luis Diaz, Hakan Çalhanoğlu var burada. Milli gururumuz olarak şaşırttı. Gueye var, Nico Paz var, Ferran Torres, Mateta, Antony, Alvaro Carreras, Salisu, Leroy Sané gelmiş. Yani beklenen performanstı zaten. Stiller, Aubameyang, Berardi, Soule, Grabara ve Cash gibi oyuncular var. Buradan direkt oha oha of, Osimhen'e bak, Osimhen'e. Osimhen de gelmiş. Vallahi maşallah ha. Potum'da mı Osimhen? Yok, Osimhen Potum'da değildir ya. Osimhen değildir. Bunlar çok çok iyi oyuncular. Ayın oyuncusu için oy ver. Gidelim. Bakalım bir. Belki milli gururumuz vardır arkadaşlar. Bakalım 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 bakalım. What it in mode. Kazanan görüntüle oy verme aşaması yok. Oy verme adayla görüntü. Ya ama kardeş ya. Dalga mı geçiyorsun? Ama abi ya. Ya hayır ya. Burada niye Süper Lig yok? Ya hayır ya. Sonuçlar yayınlandı. Kazanan görüntüleyelim. Premier Ligi kazanan Igor Thiago'ymuş. Diğerlerine bakalım. Şuna bakalım. Hem burada Kadın Ligi mi? Ciddi misin? Ya Allah'ım ya. Ne seçeceksek de Real Madrid'den seçelim bari. Ne diyeyim ki? Belki en iyisi de odur. Eva Pajor. Ne adı bu oğlum ya? Çık. Allah'ım ya, Bundesliga'da neler var? Bundesliga'da heh be, sonunda erkek. Bak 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 bak. Zaten baksanıza 6 tane. Oo, pardon pardon, çok yanlış çok yanlış. Oy verin kapalı mı? Neyse. Ha, kam ne ya? <laughs> Kam L M S T R M C B kam. Kam diye bir mevki mi var ya? Ne o? Gizli forvet mi acaba? Cam.
Aman kan pardon. Cam deyince aklıma farklı bir şey geldi de. Neyse devam edelim. Arkadaşlar burası çok bomboş bir yermiş. Şimdi o zaman artık sizin de öğrenme vaktiniz geldi. Şimdi size göstereyim hızlı bir şekilde liglere basıyoruz. Bu arada bu maçları ben görmüyorum he. Bu maçları kim yaptıysa artık. Ben daha önce bakmadım bunlara. Arkadaşlar bizim arkadaşlar oynuyor. Şu Meymuz nokta nokta A'yı görüyorsunuz. Hatta açtım şu an şeyini. Şimdi bu hesaba gireceğim. Hatta önceki videolara hiç bakmanıza gerek yok. Ve hızlı bir şekilde size aktif ilk 11'ini göstereceğim. Şöyle bir ilk 11'im vardı benim. Sonradan bıraktım ben bu hesabı. Şimdi diyeceksiniz ki ben buna inanmıyorum. Şimdi 2 saniye sonra, sizin için 2 saniye, benim için belki de uğraşacağım için, yani birkaç teknik sorun çıkacağı için yarım saat bile sürebilir. Ancak siz 2 saniyede göreceksiniz. Siz hatta kemerlerinizi bağlayın, hazır olun. Şimdi bu hesabı tak diye geçeceğiz. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, inanmayanlara bu benden, onlara o inanmayan kişilere gelsin. Tıpatıp aynısı, birazcık 10 saniye geriye sararak da bunu anlayabilirsiniz. Tamamen bakın Unai Simon, Taf, Vivan, Trippier, Hall, Irvine, Chaka, Pirlo, Milito, Ramirez ve David Neres olarak 111 genlik. Hatta bunun adı da tıpatıp aynı eski hesapla Meymuz nokta nokta A'ymış bunun adı da. Hiçbir şekilde değişmemiş. Ancak bu hesabı bırakmamın sebebini şimdi size göstereceğim. Şimdi şuradan çıktığımda bakın görüyor musunuz? Envanter üst limitine ulaşıldı. 1200 oyuncu limitine ulaştı. Oyuncu sayını azaltmazsa oyunda birçok alanında tecrüben olumsuz etkilenebilir. Oyuna devam etmek için lütfen transfer pazarında takas ederek, antrenmanlı veya satarak oyuncu sayını 1200'ün altına düşür. Şimdi eğer takasa git derseniz arkadaşlar, burada zaten takasta iki seçenek var. Uzatmalar fişi derseniz burada görüyorsunuz zaten bir sürü, görüyor musunuz abi ya, bir sürü oyuncum var benim. Ne bilmediğim şekilde bir sürü oyuncum var burada benim. Şimdi buradaki oyuncularımı takas etmeye ben bir tık olsa bile korkuyorum. Çünkü burada bayağı değerli oyuncular var. Görüyorsunuz hatta siz kendiniz görüyorsunuz ya. Göstermiyorum, ellemiyorum. Siz tamamen kendiniz görüyorsunuz şu anda. Hatta şu oyuncuyu bakın direkt şeye çevirdim. Belki de buradan açarız ya da ya bilmiyorum. Açmak için şimdi ne lazım bize? 9 tane binlik oyuncu. Bizde var mı ki o kadar diye düşünüyorum. Taşınıyorum ve aklıma bakalım. Yani sayalım.
Şimdi bazılarını şey yapamam bu arada. Şimdi Dante, Solanke, Solanke kalsam ya. Riquelme'miz var ancak Solanke ile aynı. Riquelme'yi hatta satsam daha iyi olur. Çünkü Riquelme uzatmalar şeyi basılmış yani. Adı ne bunun? Derece yükseltme puanı basılmış. O yüzden Riquelme'ye basıyorum. 2 etti. Gabbia, Retegui zaten bir tane var. İkinciye ne gerek var? Winnie de zaten antrenmanlı. Onu da basabilirim. Sokrates zaten Solanke'miz var. Gerek yok. Başka bakalım Nubel ama burada zaten 109'luk kalecimiz var. Ayrıca bir de üstüne normalde de kalecimiz var. Sağ bekte Marcos Llorente ya yedek sağ bek olarak kullanıyorum. Ama sizin için bu adamı da satıyorum. Daha sonra iki oyuncu daha basınca 900 9000 ediyor. Bunu şimdi sizin için, tamamen sizin için canım acıyacak ya. Canım acıyacak ya. Of neyse. Sizden kıymetli mi lan? Like atın, abone olun. Sizden kıymetli değil abi. Sizden hiçbir şekilde kıymetli değil. Şimdi bu uyarıyı neden verdiğimi size de göstereyim. Hatta bakın şu uyarı var ya. Şu uyarıyı neden veriyor? Kulübe basınca pazara basıyoruz. Burası da kasacak. Bakın görüyor musunuz ne kadar kasıyor? Oyuncular 0 lira. Direkt alayım değil mi? Şimdi oyuncularıma basıyoruz ve sağ üstte yazan rakama bakarsanız iyi. Bu niye bu kadar az? Bu niye bu kadar az? Bu niye bu kadar az? Aa, çok az. Arkadaşlar ben bunları tek tuşla satıp geliyorum. 1200'ün altına indirdikten sonra uzatmalara tıklıyoruz. Hatta uzatmaları açtıktan sonra bir de üstüne diğer paketi 3000'lik paketlerden filan açacağız. Bay bay. Sanki videoyu kapatıyorum. <laughs> Bay bay diyorum ya. Bu arada arkadaşlar haberiniz de olsun. Burada benim aslan gibi 112 genlik basılmış Mbappe'm var. Mbappé'm var. Bu adam deli gibi koşuyor ama bu hem basılmış olduğu için yani bunun normal hali sanırım 110'du. Evet 110'du. Bayağı pahalıydı, satılabilirdi. Ama ben bunu ilk başta kullanmayı tercih ettim. Hatta kullanacağım için derece bastım salak gibi. Keşke basmasaydım. Daha iyi bir oyuncu çıkardım. Sonra bunu satmak için uğraşıyorum ama dereceli kimse almıyor. Sorun orada zaten. Kafayı yedirtmelik bir durum o da. Bu arada arkadaşlar sağ üstte doğru da bakacak olursanız 250 milyon altınım var. Bunlarla istediğiniz oyuncuları alarak istediğiniz kadrolarla istediğiniz kişiye karşı maç yapabilirim. Savaşabilirim, <laughs> dövüş yapabilirim. Hatta bu arada arkadaşlar bu arkadaşımla maç yapacağım dedim ya. O maçta ben bu hesabı kullanacağım. Çünkü diğer hesabı kullanırsam arkadaş beni tokatlar geçer.
Çünkü arkadaşın hesabı benimkinin hesabıyla neredeyse aynı, hatta benden daha iyi bile olabilir yani bu hesaptan çok çok daha iyi bile olabilir. O da bir risk. Bu riski size karşı alıyorum. Yenilmeye, herkesin önünde rezil olmayı riskini size karşı alıyorum ve bunu yayınlıyorum. O arkadaşa benden selam olsun. Seni çok pis yeneceğim. Herkesin karşısında yeneceğim böyle. Eğer izlerse okulda beni dövecek ama. <laughs> Neyse ya. Şimdi 1191 oyuncu kaldı. Şimdi öncelikle arkadaşlar biz 10.000 yaptık ya. Burada tekrar hani bir şey olabilir. Yapma bunu. Hani bunu bize yapma. Etme. Gözünü seveyim. Gözünü seveyim, yapma etme kardeş. Bunları alalım. Ya oyuncu değil zaten. Alayım ya. Konuşamıyorum son zamanlarda. Artık konuşacak bir şey kalmadı. Bakalım. Evet. Evet, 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 evet. Oh yeah. <gasps> Hayır. Aa. Oh. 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 Aldığımız bütün ama sattığımız bütün oyuncular boşa gitti. Bu arada 14.000 taşımız oldu. He, bayağı bir taş birikti. Ne olur az olsun. Oh tamam. Şimdi iki tane şey yapma hakkımız var. Şey yapma. Şimdi öncelikle bu şansımızı öncelikle uzatmalarda kullanalım. Bekliyoruz, daha fazla kazacak çünkü o kadar oyuncum var hatırladığınız üzere. Günlük seçimler diyoruz. Diyoruz, diyoruz, diyoruz. Yeneceğiz oğlum. Şimdi şunu açalım. Şans için bunu açıyorum bu arada. Bu artık şans işi. 89'luk Harry Kane. Bu arada arkadaşlar bakamayacağım daha doğrusu. Gördüğünüz üzere 108, 115 genlik. Burada gözüküyor ancak bunlar maalesef ki net değil. Keşke net olsa. <gasps> Şu Ronaldo Nazario'yu görüyor musunuz? Abo! Bize bu arada sol bek, sağ bek lazım. Bir de orta saha lazım. Arkadaşlar gözümü kapatıyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah düzgün bir oyuncu çıkar. Amin cümlemize. Amin. Hadi bismillah. Bastım. Bakmıyorum. Bakmıyorum. Şimdi sağ tarafı açıyorum. Sağ tarafı açtım. 109'u Gittens. Bu mevkilerine bakacağım bu arada. Sıradakini açıyorum. Açtım. RM Elanga diye biri. Sıradakini açıyorum. Açtım. Gabbia CB. CB'ye gerek yok. Bir daha açıyorum. Açtım. ST Vardy. Şimdi LM ve RM ne demekti hatırlamıyorum ama şimdi bir düşünürsek.
Left ve right. Bu sağ bek, bu sol bek mi? İnşallah öyledir bu arada. Yoksa çok üzüleceğim. Yani lazım oğlum. Elanga'yı bilmiyorum da Gittens'i alırım. Bir dakika. Gittens'i ben tanıyorum aslında ama. Bir dakika. Hayır. Abi unuttum ya. Ya ben sağ orta saha, sol orta saha istemiyorum. Gene çöp çıktı. Hiçbir işime yaramadı ya. Of be. Ya hayır ya. Var diye alırsak basarız. Yani uzatmalar için basarız. Diye hiçbir işe yaramaz. Of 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 of. Var diye alalım bari ya. Bir işe yarasın. Of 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 of. Bu arada inşallah karıştırmıyorumdur. Bakacağım ona tekrardan bir ara da. Ne zaman bilmiyorum. Abo oyun kasıyor. Oyun gidiyor oyun. Oyun yavaş yavaş kendini salmaya başladı arkadaşlar. Şimdi şunu açalım. Hayır, yanlış şeyi açtım. Olamaz. Şimdi of ya, çöp çıktı ya. İngiltere santrafor. Bu takımı tanımıyorum ama Vardy'yi tanıyorum. Kesinlikle. Ama aması yok ya. Çöp çıktı işte ya. Beklendiği gibi çöp çıktı abi. Ya of ya. Canım şu an çok sıkıldı. Bir like alabilir miyim sizden? Ne olur ya. Canım çok sıkıldı ya. Video başlığı 10 binlik eski hesaptan 10 binlik paket açtık. Hiçbir halt çıkmadı. Videonun başlığı. Kaymak gibi oldu bu arada. Ya. Şimdi ben bu arada hangi paketi açabilirim? 15.000 taşımız var. Yani bir nevi. Hatta ben 15'e 15.000'e tamamlarım onu. Siz yeter ki isteyin. Bu güzele benziyor ya. Bu fikstürden dolayı değil mi? Bak nasıl biliyorum ya. Of. Çok iyiyim ya. Niye bu kadar iyiyim ya? Ama keşke benim kadar iyi olan tek şey istiyorum. O da şu paketlerin güzelliği. <coughs> 109 115 ben ne yapayım? Ama satarsak iyi para <coughs> elde edebiliriz. Bunu açacağım lan. Bunu açacağım bak. Risk alıyorum. Risk alıyorum. Risk alıyorum. Tamamen. Tamamen abi. Tamamen. Kafayı yedim bak. Beni çıldırtmayın.
Bu arada bir dakika, nerede o? Nerede o? Nerede o? Nerede o? Lan yok mu? Ha doğru, takaslardaydı. Nerede? Ha burada. Bu arada benim burada bir sürü taşım var. 32.000 taş. Öyle öyle böyle bir şey. Şimdi CM ve LV var. Left, right, sağ kanat. CM. Oğlum bunlar çok pahalı ya. Bir tek şunu alabiliyorum da LV left sol kanat lazım mı bize? Yo, sol kanatımız aslında çok fena değil. Biz risk alacağız abi ya. Unutup duruyorum bak. Biz her zaman risk alacağız. Bu kanalın adı YT.meymuz risk abi. Risk ya. Tamamen risk alıyorum. Salaklığımla beraber risk alıyorum. Ama sırf sizin için bu arada. Like atmazsanız çok büyük, yani çok gıcık olurum. Çok sinirlenirim. Damarlarım bir şeye dönüştürür beni. Evet, satılabilir. Gelen oyuncu satılabilir. Başka oyuncular da veriyor. İki tane bilmem ne, iki tane bilmem ne. Ama bizim için önemli olan şenlikli fikstürler oyuncusu. Basıyorum. 3. Dur lan bir basayım bari. <laughs> Bu arada hazır mısınız? 3 2 1. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bunu da utantırma ne olur. Bismillah. Hadi ne olur. Hadi. Hayır. Ya! Ya! <laughs> Kaç tane taşım gitti? 17.000 taş gitti. Ve sadece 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 ve sadece satılabilir 108 genlik paketten sadece bir gen yükseltilerek 109 genlik sağ bek geldi. Ulan zaten benim sağ bekim 109. <gasps> Ya! Ben bu videoyu burada bitiriyorum, daha fazla sinir krizi geçirmeden arkadaşlar. Bu oyuncu Smith bak seni yiyeceğim ya. Of, 17.000 15.000 taş gitti. Risk diye içine ettiniz ha. Ben niye böyle salak saçma riskler alıyorum?
Neyse ya. Ben bu videoyu burada bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmediyseniz cidden çok kırılırım. Ulan 15.000 taşlık paket açtık. Hiçbir alt çıkmadı. 109 genlik satılabilir açtık bir de. 50.000 altın verebildi sadece ya. Ulan uzatmaları açtık. 108, 115 genlik paketi. Onda da 110'luk benim santraforumun tam 112 genlik olmasına rağmen sadece en yüksek genlik olan oyuncumun santrafor 110 genlik santrafor olan bir oyuncunun gelmesi bana kafayı yedirtecek. Daha fazla da yemek istemiyorum. Beğenmediyseniz çok üzülürüm. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.